Barış Alper.
Barış.
Sayın Cumhurbaşkanım nasılsınız, iyi misiniz?
Seni sor Barış.
Barış ben, Barış Alper.
Ses az geliyor.
Rizeli.
Video almaya çalışıyorum.
Barış ben, Barış Alper.
Ses az geliyor.
Rizeli.
Video almaya çalışıyorum.
Peki.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ha.
Melih Demirel.
Kahveci.
Gel.
Kahveci Melih.
Sağ olun Cumhurbaşkanım.
Melih Demirel efendim.
Salih.
Ramiri.
Sağ olun Cumhurbaşkanım.
Kahveci Yusuf.
Evet İrfan.
Cumhurbaşkanım teşekkür ederiz her şey için.
Kahveci Sayın Cumhurbaşkanım. Hadi Yusuf.
Teşekkürler başkanım. Yusuf Sarı.
Teşekkürler Sayın Cumhurbaşkanım.
Ha, Yusuf Sarı.
Hepimiz çok mutluyuz. Sağ olun.
Ha, evet. Çok teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, teşekkür ediyoruz efendim.
Allah sizden razı olsun. En büyük Türkiye Sayın Cumhurbaşkanım.
Hadi 1, 2, 3.
2, 3. En büyük Türkiye! En büyük Türkiye! En büyük Türkiye!